Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle yine geldim. Bugün arkadaşlar bir saniye. Bugün arkadaşlar sizlerle elini yerden çekersen iki. Yani biz elimizi koyacağız. Bir elimiz böyle olursa bir elimiz böyle olursa yanmıyor ama ikimiz böyle eğer durun baştan anlatıyorum. Böyle biz geziyoruz, yanlışlıkla bir elimiz kalktı. Yanmıyoruz. Ama yanlışlıkla iki elimiz kalkarsa yanıyoruz. Yani yerden elini çekersen yanarsın oyunu oynuyoruz. Eğer yanarsak video biter arkadaşlar. Ama video geçmeden önce lütfen aşağıdan kanalıma abone olup siyah tuşa basmayı unutmayın. Eğer abone olduysanız telefonunuza bildirim geliyor. Yok. Abone olduysanız ve bil, yok ya neydi kafam karıştı. Ha, bildirimleri açtıysanız ve bildirimleri açtıysanız telefonunuza bildirim geliyor. Bir ilk yorumla siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi o zaman abone olup like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız videomuza başlayalım. Koydum bunu. Spiderman. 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 Ah. Çektiğim. Joker arkadaşlar. Joker, Joker, Joker. Bakalım gezelim. Spiderman. Bakın bu elim burada, bu elim burada. Tek elimiz yerde olursa yanmıyoruz ama ikimiz elimiz kalkarsa yanıyoruz. Ya satalım, bal satalım, usta ölmüş ben satalım. Ya satalım, bal satalım, usta ölmüş ben satalım. Neydi o? <laughs> Bilmiyorum. Ya satalım, bal satalım, abone olur musun? Ya satalım, bal satalım, bildirimleri açar mısın? Ya satalım, bal satalım, like atar mısın? Ya satalım, bal satalım, kısa videolarımdan paylaşır mısın? Neden hayat, neden? Birazdan da balkonda kalma üç çekeceğim.
Arkadaşlar soracak olursanız ben her gün üç video çekiyorum. Haberiniz olsun. Ben her gün üç video çekiyorum. elli videom vardı. Hmm, az önce çektim. Mi, fa, sol. Yok o değil de bilmem şu feleği bende nesi var ve sütü içtiğim dediğim yanda amanın amanını çaldım, elli bir video oldum. Şimdi kaldı geriye iki video. Şimdi elli iki video olacağım bu video yükleyince. Bu video yüklenince de balkonda kamera videosu çekeceğim. Sonra başka bir video çekmeyeceğim. Yanınıza geleyim mi? Ben örümcek adam. Arkadaşlar Kartalım videosuna da yazın yorumlara. Sizin en sevdiğiniz süper kahraman hangisi yorumlarda yazmayı unutmayın. Kartalım videosuna. Hadi. Böyle sayılıyor mu? Yok. Şu kadarcık geldi. Şu kenarı geldi arkadaşlar. Bakın. Şu kenarı geldi. Bakın şöyle oldu. Kamera düştü. Şöyle oldu. Böyle sayılıyor sonuçta şeyim. Arkadaşlar bir tane daha joker hakkım olsun. Çünkü kamera Aha. Hı. Aynen tamam. Birazcık daha iki dakika falan olsun. Geçelim. Sizin yanınıza geleyim mi? Pış şo. Pış şo. Süper. Neyse bir videonun daha sonuna gelmeyelim. <laughs> Ama arkadaşlar harbi harbiden de gelelim, yoksa balkonda kamera videosu çekemem. Hadi arkadaşlar sizi seviyorum. Yarın üç tane video ne olsun. Yarın arkadaşlar üç tane videoyu videoyu Bowling iki çekeceğim yarın. üç tane video olarak. Bir tanesi Bowling iki. Bir tane de şapkalarla böyle görevler mi yazsam? Neyse yarın onu düşünürüz. Ama bir videonun daha da sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Altı kelime çekebilirim. Kamerayı alayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Biliyorsunuz ki Deprem olayı şey var. Bir de yorumlarla deprem yazana kalp bırakacağım. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.